Selamlar sevgili dostlar. Yine güzel bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Nerva klanından atomicpower isimli elemanın yeni tanklardan çift namlulu, şöyle göstereyim. Çift namlulu gergedan Kanopeneri ile güzel bir kaydını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu atomicpower isimli elemanın yanlış hatırlamıyorsam bir kaydını daha yayınlamıştım. Ee, iyi bir oyuncu bildiğim kadarıyla. Çok çok sağlam da bir hasar çıkartmış. Bu arada Malinovka haritasındayız ve sekiz, dokuz, on seviye tankların olduğu bir karşılaşma arkadaşlar. Şu kardeşimize şöyle biraz bir turbo verelim. İnceden hızlı çıksın gideceği yere. Boşuna yormayalım şimdi. Hatta şöyle bir gaz daha verelim. Biraz daha çıkartalım. Ondan sonra normale döneriz. CANOPENER arkadaşlar normal mermisi iki yüz elli sekiz deliyor. dört yüz yirmi alfalı. Ee, şöyle göstereyim tekrardan. Çift toplu bir tank. Gold mermisi üç yüz on sekiz deliyor arkadaşlar. Patlayıcısı ise patlayıcısı ise altmış delip beş yüz yirmi vuruyor. Bu arada önüne çıkan Şarfura, Şarfutur'a bir atış yaptı. Ve maça üç yüz doksan hasarla başlıyor. Şöyle hemen bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Taret bölgesini görüyorsunuz. Taret top kalkanlı. Çok sağlam, sağlam bir taret zırhı olan bir tank. Kolay kolay taretten yemiyor. Kapolasını denk getiremedikleri sürece. Tekli atışlarda muazzam isabetli bir topu var. Fakat salvo, yani iki mermi birden atmaya çalıştığınızda isabeti oldukça düşüyor. Özellikle orta ve uzak mesafede. Yakından oynamanız gerekiyor salvo atış için. Bu arada Panzer yedinin yan boğumunu görüp atış yapmaya devam ediyor. Panzer yedi kardeşim de çıktıkça atışı yiyor zaten. iki bin beş yüz hasara birdenbire ulaştı. Ee, yeni oyuncular için şunu söyleyeyim. Dikkat ederseniz gövdesini ortaya çıkartmıyor. Sadece taretini gösteriyor arkadaşlar. Taret tankı, yani tareti güçlü zırhlı olan tanklarla bu tarz oynamanız gerekiyor olabildiğince.
Daha tek hasar almadı. Sürekli sektiriyor. Bu arada Progetto'yu yandan gördü ama ve sonunda yanını gösteren Progetto'ya bir tane daha vuruyor. Bir tık daha baskı yapmaya başladı. Çünkü rakip oldukça geri hatta yaslandı. Diğer Panzer yediye de güzel bir atış. Kontander yaklaşıyor. Ve ilk hasarını Progetto'dan yedi. Progetto yükseliyor. I S yediye de atışı sekti. Bir an kararsız kaldı. Fakat bu atış toprağa mı gitti, yere mi gitti, nereye gitti göremedim. Oyun biraz kısır döngüye girdi. Dostumuz da delemiyor, rakip de delemiyor. Şu an birbirlerini tartıyorlar gibi bir durum var ortada. Ve sonunda Progetto altmış altıya bir atış daha yapıyor. Sol alt köşeden muhtemelen şey attı. E, şıpıdık bir atış yaptı. Kontander biraz fazla göstermeye başladı gövdesini. Muhtemelen tekrar yiyecek. Yani Kontander'de Kanopener'in bir alt seviyedeki ta-, e, tankı. O da tareti zırhlı bir tank ama o birden delirdi, üstlerine doğru basıyor. I S yediyi garaja gönderiyor sonunda. Aşağı taraftan şıpıdık, orta taraftan da Su yüz otuz atışlar yapıyor. Dikkat ederseniz olabildiğince yandan görünüşleri olduğu için tankların baskı yapmaya devam ediyor. Kontander çıkıp kardeşim kafayı güzel bir sallıyor şöyle. <laughs> Fino köpekleri gibi. Ondan sonra tekrar atışı yiyip geri gidiyor. Baya bir <laughs> güzel bir görüntü oluyor. Yani at, atış yemese diyeceğim ki tamam, adam doğru yapıyor.
yedi bin üç yüz otuz altı hasara geldi bu arada kardeşimiz. Ve en sonunda Progetto altmış altıyı da garaja gönderiyor. Aşağılarda Su yüz otuz açıldı. Ona da bir atış. sekiz bin hasara geldi hemen hemen. Bu atış girmiş de olabilir. Tam emin değiliz. Su yüz otuzdan ağır bir atış geldi. Gövdesini biraz fazla çıkarttığı için muhtemelen. Bu arada Astron Rex açılıyor aşağıda. Bu atış toprağa gidiyor. Şıpıdık da açıldı. Sekiyor bu atışı da ilginç bir şekilde. Bu arada arkadaşlar tepeyi aldılar ama oyun kopmadı. Aşağı tarafı da rakip aldı ağırlıklı olarak. Oyun altı sekiz. Can puanında üç bin kadar da gerideler üstelik. Şıpıdık kaçmaya çalışıyor. Geçerken güzel bir atış yapıyor. sekiz bin üç yüz doksan hasara geldi. Behçet yirmi beş bu tarafa doğru yükseliyor fakat tokadı yiyip <laughs> tokadı yiyip yerine oturuyor kardeşim benim. Çok böyle bir zalim bir şekilde geliyordu ama. <laughs> Ay, acayip gülesim geliyor böyle pozisyonlarda. Böyle son sürat koşa koşa gelirken tokadı yiyince <laughs> arada bir öksürüyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Daha biliyorsunuz kurtulamadım abi şu meretten. Yani kendinize aman dikkat edin, ortalık bayağı kötü. Bu arada bir Apache daha açılıyor. Bir benim köçek elbiseli Boras dediğim Miel tankı spot için geldi muhtemelen oraya. Vallahi kardeşimiz atomicpower bayağı sabırlı bir oyuncu. Hiçbir panik hareketi yapmadı maç başından beri.
Artık yavaştan ön tarafa geçmek iyi bir fikir diye düşünüyor muhtemelen. Hemen önünde bir Emil açılıyor. Paletli vurdu. Emil'e atışlar geliyor. Bir tane daha vuruyor. dokuz bin beş yüz hasara ulaştı. Emil'i garaja gönderiyor. beş kill, dokuz bin beş yüz hasar. Yani bilmiyorum siz oyunculuğuna ne dersiniz? Gerçi sürekli gol atıyor. Yapacak ona bir şey diyemiyorum ama çok sabırlı ve çok soğukkanlı oynuyor gibi geldi bana. Bu arada takımını satan bir A M X M elli dört görüyoruz arkadaşlar. Sniper yatmış arkada. Yani muhtemelen zayıf bir oyuncu. Takımına hasar desteği de verememiştir diye tahmin ediyorum. Maç sonu bakarız. Yukarıda millet debelenirken arkada yatıyor öyle. Bu hatta geliyor. Fakat bu tarafında bir Miel olması lazım. Bence bilerek geldi. Miel'i baskı altında tutmak için açılsın istiyor. Arkada yatan Lorraine ve Progetto'ya biraz kızdı. Spot lazım falan gibisinden. Bu arada yanındaki T yüz üç kardeşim yanıyor. Miel açıldı. Atış yaptı herhalde muhtemelen. En sonunda Lorraine ve Progetto biraz harekete geçmeye başladı. Sol kanattan ender gelişen Osasuna atakları başladı. Şimdi dört tane tank var karşıda. altı tank da kendi takımında var. Fakat karşıyı bir şekilde ortaya çıkartmak lazım. Biliyorsunuz bu hattın savunmasını aşmak biraz zor. Hele bir de bir spotçu tank varsa daha da zorlaşıyor.
Bu, bu arada dostumuz on bin hasara yükseldi. Lorraine en sonunda anladı kardeşimiz Atomic'in ne demek istediğini. Şıpıdığa da bir tane vuruyor. Artık dedi ne olacaksa olsun. Bunlardan bir yol olacağı yok, ben bari basayım dedi. Maçı kazandırmak için basıyor. Aston Rex açıldı önünde. Su yüz otuz açıldı. Ona da vuruyor. Ve çekiyor Aston Rex'i de. Sekiz kill on bir bin hasar görünüyor maç içinde arkadaşlar. Bakalım maç sonunda kör atışları da var. Onlar ne olmuş hep beraber göreceğiz. Madalyalara doymamış, birçok madalya var. Maşallahı takıyor boynuna. Radley Walters yüksek kalibre, tapkan ve çelik duvar madalyaları almış. on bir bin dokuz yüz elli hasar. Neredeyse on iki bin vurmuş arkadaşlar. sekiz kill, bin dokuz yüz altı baz deneyim almış. Detaylı raporlarda kırk dokuz atış yapmış. otuz sekiz isabetli, otuz üçü doğrudan delmiş. Ee, düşük tier bir maç olsa da bence çok sabırlı ve soğukkanlı oynadı maçın çok büyük bölümünü. Tebrik ediyorum. Güzel bir maç. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.